Herkese merhabalar, Lezzet Sitem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan karamelli yalancı tavuk göğsü tarifi hazırladım. Tarifimize geçmeden önce malzeme listesini açıklamalar kısmına yazıyorum. Tarifimiz için önce uygun bir tencerenin içerisine yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, hangisini kullanıyorsanız alıyoruz ve orta ateşte yağımızı yakmadan eritiyoruz. Üzerine bir su bardağı unu ekliyoruz. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Karıştırarak hafif un kokusu çıkana kadar yakmadan kavuralım. Üzerine bir litre sütü yavaş yavaş ekleyelim ve bir taraftan topaklı kalmaması için karıştıralım. Sonra bir su bardağından iki parmak az olacak toz şekeri ilave edip karıştıralım. Ardından orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Fokurdamaya başlayınca ocağımızı kısık ateşe getirip yaklaşık bir iki dakika daha pişirelim ve ocaktan alalım. Tavuk göğsünü arada bir karıştırıp birazcık soğumaya bırakıyoruz. Biraz soğuyan tavuk göğsünün içerisine bir paket vanilya ekliyorum. Kıvamının pürüzsüz olması için iki üç dakika blenderdan geçiriyoruz. Kullanacağımız borcamın içerisini ıslatıyorum ve tavuk göğsünün kolay çıkması için yapıyoruz. Hazırladığımız tavuk göğsünü ıslattığımız borcamın içerisine aktarıyoruz. Düzgünce borcama yaydıktan sonra üzerini düzeltiyorum ve oda ısısına gelince buzdolabına kaldırıyorum ve soğumaya bırakıyoruz. Tavuk göğsü soğurken üzerinin karamel sosunun yapımına geçiyoruz. Uygun bir kasenin içerisine bir su bardağı suyu alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tepeli nişastayı ekliyoruz. Sürekli karıştırarak topaklı kalmayacak şekilde nişastayı açıyoruz ve bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra bir tavanın içerisine yarım su bardağı toz şekeri alıyorum. Orta ateşte şekeri karıştırarak yakmadan eritiyorum. Tamamen şeker eridikten sonra üzerine yarım su bardağı su ekliyorum.
Tekrar şeker eriyene kadar sürekli karıştırıyoruz. Eriyen şekerin üzerine hazırladığımız nişastayı bir taraftan karıştırarak ekliyoruz. Ve pişene kadar sürekli karıştırıyoruz. Karamel sosumuz kıvam alıp fokurdayınca ocaktan alıyoruz. Daha sonra soğuyan tavuk göğsünün üzerine karamel sosun hepsini gezdirerek döküyorum. Bir kaşıkla sosu tavuk göğsünün üzerine yaydıktan sonra bu şekilde üzerini düzeltiyorum. Daha sonra buzdolabında en az iki üç saat dinlendirmeye bırakıyoruz. Dinlenen karamelli tavuk göğsünü dilimleyerek arzu ettiğiniz şekilde süsleyerek servis tabağına alıp servis edebilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yapımı oldukça pratik, çok lezzetli, her evde bulunan malzemelerle kolayca hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.